Ya oğlum şimdi biz ne yapacağız biz ya? Ben şimdi ne yapacağım ya? Ailemin yanına gitmem lazım. Fena halde fena halde av yaptım. Tavşan falan avladım. Evimizde biftek yoktu. Liderlikte biftek yoktu. Johnny ile Tyson babam da işte onlar da yani oradaydılar, evdediler, evdeydiler. Uf, tavşan lütfen gel ya. Allah'ım ya. Açım ya, açım. Açım diyorum sana. Neyse, şu son tavşanı yiyeyim de, şu son taşmanı yiyeyim de gideyim. Oha, tavşan iyi gitti ha. Tilki. Ay, tilki neyse. Gideyim ailem, ailemin evine gideyim. Oğlum ailemin evinde beni acaba neler bekliyor? Aile geliyorum. Sizin için geliyorum. Sizin karnınızı doyuracak bir tane biftek tap buldum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatında devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünlerin Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon'u çok üzücü bölümler bekliyor. Arkadaşlar ben en son bildiğiniz gibi toplulukta paylaşmıştım. Arkadaşlar yarın Johnny ve dövüş Johnny ve Bizon'un dövüşünden sonra çok kötü bir şeyler olacak. Bizon'un başına çok kötü bir şey gelecek demiştim. Bugünlerim o gerçekleşiyor. Bakalım neler olacak. Haydi hep görelim. Ailem. Aile üyeniz Bizon geldi. Arenalar Fatih Bizon. Aile. Ailem. Lan. Johnny nerede oğlum? Babam Tyson nerede? Oraya. Lan. Saklambaç mı oynuyorsunuz? Ailem. Neredeler lan? Arenada da, arenada da yoktular. Arenada yoklar. Oraya, orada da yoklar. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Ağacın dağında mı saklandınız ha? Al aynınızı. Oğlum saklambaç oynamayın lan. Oynamayın lan. Saklambaç oynamayın. Bulursam sizi döverim lan. Bulursam sizi döverim. Yok lan. Buradasınız değil mi? Aha buradasın değil mi? Buradasın. Görüyorum görüyorum. Buradasın değil mi? Görüyorum. Buradasın değil mi lan? Buradasın Johnny. Buradasın. Burada da yok lan. Oraya. Ailem nerede lan? Ailem nerede? Ailem nerede lan? Oraya. Oraya oraya. Ailem ailem. Hayır hayır hayır. Ailemi kaybedemem. Onu, onu ya. Şimdi ormanda kayboldum. Yok hayır. Ailem. Ailem. Lütfen. Sizi kaybetmek istemiyorum.
Aile. Nasıl? Nasıl ya? Şimdi ailem yok. Ailem nerede lan? Ailem nerede? Arkadaşım. Nerede oğlum onlar? Nerede lan? Nerede oğlum? Oğlum. Ailem yok lan. Ailem yok. Nereye gittiler? Dur, şurada yaşayan küçük pudula sorayım. Hey Pamuk. Pamuk lütfen. Ailemin nerede olduğunu biliyor musun? Pamuk. Pamuk biliyor musun ailemin nerede olduğunu? Pamuk. Ailem nerede? Kedi. Kedi. Çekil önümden. Çekil. Seninle uğraşacak vakti. Oha! Kedinin dayanıklılığına bakın lan. Nasıl? Uaa, kedi. Çekil önümden. Çekil. Sen kimsin? Küçük Pudul. Pamuk. Pamuk ailem nerede? Pamuk ailem nerede? Ne olur denin. Ay ben ne diyeceğim ya? Ben en son senin aileni kaybolurken görmüştüm. Senin ailen kayboldu. Ben bak ben sana bir şeyler anlatacağım. Ama lütfen bana kızma, tamam mı? Ne anlatacaksın? Ne anlatacaksın? Hemen anlat. Yoksa seni döverim. Anlat. Ay ben en son burada yaşarken gördüm ki. Yani bir tane köpek geldi şöyle korkunç bir tane kırmızı gözlü köpek geldi. Tüm aileni parçaladı. Robot bir tane köpekti. Sesi de çok kötüydü. Çok güçlü. Tüm aileni tek attı. Ve ve Tibet Mastiff Tyson. Onun mafya olduğunu gördüm ve onun mafya olduğunu biliyordum. Onun mafya olduğu için bir şey yapabileceğini düşündüm ama o da bir şey yapamadı. Tüm ailemi dövdü o robot köpek. Hey! Robot köpek ailemi mi dövdü? Saçma mısın lan? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun küçük pamuk? Ne diyorsun? Abi ben seni sinirlendirmek için söylemedim. Ben yalnızca, ben yalnızca gerçeği söylüyorum. Bak ben burada yaşıyordum. Ben burada oturmuştum. Birden gördüm ki korkunç bir tane köpek geçti şöyle. Ve ben şöyle baktım, gördüm ki tüm aileni parçaladı. Tüm ailen, arenalar Fatih Johnny'yi tan Johnny'yi tanıyorlardı. Orada gördüğün tüm köpekler geldi. Robot köpeğe saldırdılar. Ve o da onlar da bir şey yapamadı. Arenalar Fatih Johnny'yi kurtarmak için saldırdılar ama dövemediler. Hepsine tek attı o robot köpek. Lan! Ne diyorsun sen? Aileme tek mi attılar? Oğlum, ben şimdi onlara günlerini gösteririm. Oğlum, Ben şimdi onlara günlerini göstereceğim. Aileme tek attılar ha. Görecekler onlar. Ailem. Kimse aileme tek atamaz lan. Kimse. Benim babama kimse tek atamaz. Tek atamaz. Ne var lan? Ne var? Ne artistlik yapıyorsun lan? Ha? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Ben cesaretliyim oğlum. Kimseden korkmam lan. Arenalar Fatih Bizon'um lan. Çekil lan önümden, çekil. Ailemi kurtaracağım lan. Kimse aileme zarar veremez. Kimse. Benim aileme zarar verecek köpeği yaşatmam. Yaşatmam lan. Yaşatmam. Ailem. Neredeler lan ailem? Nerede ailem? Nerede olduğunu sormadım lan. Neyse ama bulacağım. Bulacağım lan. Ailemin hepsini bulacağım. Onları kurtaracağım. Ailem. Ailemi kurtarmak istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen. Ailemi kurtulsun mu? Ailemi bulabileceğim mi acaba? Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun sonu. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bugünlerin Pitbull'un hayatına devam ettik. Bugünlerin gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar çok üzücü bir ha haber aldı. Pitbull Bizon'un ailesi kayboldu ama ailesi nereye kayboldu, kayb ailesi nereye kaybolduğunu bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi Pitbull Pitbull'un hayatında böyle kötü günleri de görecektik arkadaşlar. O robot köpeği Pitbull Bizon bulduğunda acaba nelerle karşılaşacak? Ne olacak arkadaşlar? Robot köpekle Bizon'un dövüşünü görmek istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.